Sevgili arkadaşlar, Sansürsüz Futbol'da bugün çok çok değerli bir konuğumuz var. Benim de çok çok sevdiğim bir insan. Hakan abi ben uzun yıllardır tanırım. Nasıl büyük bir Fenerbahçe taraftarı olduğunu ben anlatmama bile gerek yok. Ee, hoş geldin Hakan Ural.
<laughs> Estağfurullah kardeşim benim.
Vallahi şeref verdin. Yani çok sevdiğim bir insan gerçekten. Hani bizim dostluğumuz da eskiye dayanır. Ee, yani bir telefonumda geldi hemen. Yani sağ olsun hiç kırmadı beni.
Ne demek? Ya olur mu ya, seni kırar mıyız? Öncelikle hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Canım kardeşim Ahmetciğim, harika bir yer yapmışsın. Çok kısa zamanda da inanılmaz mesafe kat ettin. Ee, yani emeklerinin karşılığını bence ne kadar farkındasın bilmiyorum ama fazlasıyla alıyorsun. Zaten bu mesleğe senelerini vermiş de bir adamsın. Ee, taraflı tarafsız herkesin bildiği, tanıdığı birisisin. Bütün birikimlerinle beraber mevcut sistemi de bildiğin için inanılmaz iş çıkartıyorsun. Tebrik ederim seni.
Çok teşekkür ederim. Önce seninle ilgili bir soru soracağım Hakan abi.
Evet.
Ben nasıl Fenerbahçeli olduğunu merak ediyorum. Çünkü baban Galatasaraylı.
Evet.
Selçuk Ural. Yani bizim çocukluğumuzun en önemli sanatçılarından biri.
Evet. Evet. <laughs>
Hala çok değerli bir sanatçı.
Eksik olma.
Ee, Galatasaraylı. Şimdi Hakan Ural nasıl Fenerli oldu? Anneden mi? Mahalleden mi?
Mahallede.
Mahalleden.
Tabii. Şimdi ben eee rahmetli anneannemle büyüdüm Fındıkzade'de.
Hı hı.
Klasik o taşları maçları koyup eee, mahalle aralarında top oynardık.
Tabii.
İşte orada Cemil, Alparslan falan hani futbolcu isimleri alınır ya böyle kendini söylersin.
Tabii doğru.
Oralarda küçüklükten beri yani. Daha doğrusu kendim bildim bileli Fenerbahçeliyim. Babamla çok geç tanıştım. O yüzden bende pek etkisi olamadı.
Hı. Yok. Düşük oldu biraz.
Evet evet. O da iyi Galatasaraylıdır.
E tabii. Tabii çok iyi Galatasaraylı. Ben çocukluğumdan da hatırlıyorum onun Galatasaraylılığını.
<laughs> Aynen.
Şimdi belki yeni nesil çok hatırlamaz ama biz hani kırklı yaşlara geçtiğimiz için hani Selçuk Ural'ın ne kadar önemli bir sanatçı olduğunu anlatmaya gerek yok yani.
Aynen. Eyvallah. Sağ ol. Eksik olma.
Şimdi biz tabii Fenerbahçe'yi konuşuyoruz. Şimdi senin de abi Fenerbahçeliliğin, yani ben anlatmama gerek yok.
Estağfurullah ya. Hepimiz.
Tanıyanlar bilir ancak öyle böyle bir Fenerbahçeli değilsin.
Eyvallah.
Başkanla görüşürsün, Emre ile görüşürsün. Nasıl buluyorsun Fenerbahçe'yi?
Vallahi yani son geçirdiğimiz yıllarla mukayese edecek olursan son yedi sekiz yılın en iyi Fenerbahçe'si yaratıldı diye düşünüyorum.
Evet.
Hele mevcut ekonomik gerçekler üzerinden de değerlendirecek olursak bundan iyisi Şam'da kayısı derler yani.
Evet doğru vallahi öyle.
Hakikaten maşallah korkunç yani bu sene emeği geçen herkese teşekkür etmek lazım.
Her mevki ilk önce oldu bir defa. Her şeyden önce geçtiğimiz sezonlarda en çok yaşanan sıkıntı ne?
Aynen.
Sağ bek sakatlanıyor.
Sol, evet, stoperler desen öyle.
Sol açığı sağ beke koyuyoruz neredeyse. Böyle bir stoperler sıkıntı, forvet sıkıntı. Her yerde bir
Her böl her bölgede bir e, sorun, sıkıntı hasıl oldu.
dengesizlik vardı.
E, bir de böyle basiret bağlanması olur ya Ahmet. Yani dediğin çok doğru.
Evet.
Halledilemedi yani. O oldu, bu oldu, transfer izni verildi, verilemedi. Aldığın adam beklediğin gibi çıkmadı. Yerine koyduğunun yerine adam koyuyor. Bir kaos e, yıllarıydı yani.
Bu yıl en çok hangi oyuncu heyecanlandırdı seni abi?
Ya ben e, Caner e, ben de Yani bildiğim bir oyuncu.
Göztepe maçında mesela. Evet.
Bizde performansını biliyorum.
Evet.
Beşiktaş'tayken de gayet iyi performansı var olduğunu bildiğim halde hakikaten hala bu yani coşkusunu kaybetmemiş ve bir de sahipkenliği var Gökhan'la Caner'in e, takım.
Evet var.
Onu his idmanları da ben izliyorum.
Camiayı da iyi biliyorlar.
Helal olsun yani Caner büyük silah ya. İstatistikleri şimdi Fenerbahçe televizyonda e, maç başlıyor var. Bir de maçtan sonra Gürkan Kubilay'la istatistiklerle e, bizim Tunç program yapıyor.
Kubilay var.
Orada Gürkan istatistikleri veriyor. Her maç üç maç arka arkaya rekor kırmış mesela.
Evet. Hiçbir şey.
Helal olsun.
beş maçta üç asist sol bek oynuyor bu adam.
Evet.
Yani hakikaten saygı duyulması lazım yani.
Saygı duyulması lazım.
Yani
Yani e, ben o yüzden hep onu söylüyorum. E, Ahmet sen de yıllarca tecrübe etmişsindir. Yani futbolcuların nüfus kağıdı çok da önemli değil ya.
değil. Değil.
Yani saha içi performansı kardeşim yani.
Tabii.
Hani değil mi? Ben aldım diyelim yirmi iki yaşında bir çocuk. Atlet, taş gibi kadroya giremiyor. Ne anladım şimdi ama nüfus kağıdı çok yaş ortalamasını benim düşürttü. Tamam da performans.
E, Sosa otuz beş yaşında şimdi.
E, e.
Bence en iyilerden biri Fenerbahçe'nin şu an.
Aynen öyle.
Yani hakikaten büyük klas kattı.
Gustavo.
Gustavo desen öyle.
Aynen.
Yani performansına bakacaksın. Şimdi bizim küçüklüğümüzde Hakan abi sen de hatırlarsın. otuz yaşında futbolu bırakırlardı.
Aynen. Doğru söylüyorsun.
yirmi sekiz dedim, aa bu yaşlı derlerdi.
Tabii yaşlandı artık bırakır derlerdi.
Şimdi ama bir futbolcunun en olgun yaşları aslında o yaşlardır.
Tabii.
Yani artık böyle iyi futbol oynayacağı zamanlar o zamanlardır.
Doğru.
Şimdi mesela Avrupa'da kaleci için şöyle derler. yirmi sekiz yaşından sonra kaleci olunur derler.
Tabii.
Öyle bir şey vardır.
Yer tutmayı, direkt aralarını ezberlemeyi, ceza sahası.
Tecrübe yani sonuç olarak. Yani o çok önemli bir şeydir.
Tabii tabii.
Tabii o anlayış değişti. Mesela Emre kırk yaşındaydı. Ya geçen sene bence Fenerbahçe'nin en iyisi Emre'ydi.
Şey de sence etkili olmuş olabilir mi? Fenerbahçe'nin bu yılki transfer politikalarının ile ilgili Caner, Gökhan, Sosa gibi oyuncuların transferinde Emre'nin kendisini biliyor olmuş olması ve performansının kırkında da nasıl olduğu milli maç performansları ki e, en azından yönetim kurulunda bu oyunculara ön yargıyla bakılmamasına neden olmuş olabilir değil mi?
Evet evet. Şöyle düşünüyorum ben.
Yani hani benim de performansım malumdu gibi.
Ee, şimdi Emre tabii futbol dünyasında öyle bir adam ki abi. Yani çok büyük saygı duyuluyor. Yani Emre aradığı zaman açmayacak bir adam yok.
Evet.
Şimdi Sosa'yı alacak mesela Emre. Ne yapmıştır ben anlatayım. Sosa'nın takım arkadaşlarına sormuştur. Ya bu antrenmanda nasıl?
Doğru söylüyorsun.
Özel yaşamında nasıl? Ne yer, ne içer? Kendine dikkat eder mi? Kapris yapar mı? Sorun çıkartır mı bize?
Doğru.
Bunu sormadan Sosa'ya gitmemiştir zaten o teklif.
Doğru.
Şimdi bunu bir yönetici yapsa mesela. Ya Fenerbahçeli yöneticilerden bahsetmiyorum.
Aklına da gelmez ki bu kadar detay ayrıntı.
Evet, gelmez akıllarına. Çünkü Emre niye aklına gelir? Emre Samandıra'yı yaşamış bir adam. Sadece Samandıra'yı değil, Florya'yı yaşamış, Newcastle'da yaşamış, Inter'de, Atletico Madrid'de.
Doğru söylüyorsun. İtalya tabii.
Bir futbolcunun performansını iyi etkileyeceğini çok iyi bilir. Yani futbolcunun karakterini iyi bilir.
Doğru.
Ee, bu nedenle de ben Emre'nin en büyük etkisinin Doğru karakterleri bir araya getirmek olduğunu düşünüyorum Hakan abi.
Doğru. Hani şey anlamında söylüyorum. E, bu yaştan ziyade futbolun gerçekleri üzerinden transfer yapılmasıyla ilgili ciddi emeği var ve çabası var.
Ya bu seneki kadro tamamen Erol Bulut'la Emre'nin yani bazen birbiriyle tartışarak, bazen şey yaparak birlikte ortak akılla yaptıkları bir şey.
Eyvallah. Tabii.
Ben şimdi Emre'yi aradığım zaman Erol Hoca'yı öve öve bitiremiyor mesela. Ya diyor ben benim gördüğüm en zeki adamlardan bir tanesi diyor.
Aman maşallah.
Yani bu da
Gencecik de Erol kaç? kırk yedi falandır. kırk altı tabii.
genç, genç tabii. Yani gencecik işte yeni nesil bence çok önemli bir teknik adam yani.
Doğru söylüyorsun.
Yani ben sordum hocaya, dedim sen Türk müsün, Alman mısın? Yani teknik direktör olarak.
Eyvallah.
Yani teknik direktör, mentalite olarak Türk müsün, Alman mısın?
Mentalite.
Ben dedi ikisinin karışımıyım dedi. Çünkü Almanya'da yetişmiş sonuç olarak e, Türk bir insan ama Alman gibi düşünüyor. Bu çok güzel bir şey. Teknik adamlık.
Bir de egosuz falan değil mi? O çok mühim bir şey.
Hiç sıfır ego, çok esprili, çok zeki, enteresan bir hoca.
Ben dün iyi şeyde idmanları veriyorlar. İdman görüntülerini veriyorlar. Baktım takımla beraber futbolcu gibi idman yapıyor adam.
Tabii tabii.
Sıfır kompleks, sıfır ego. Çok o kadar önemli ki yani senin mesela şimdi burada patron olarak ki takındığın tavır, tevazu çalışanlarının direkt performansını etkiler.
Kesinlikle öyle.
Yani her iş için geçerli. Şimdi ben oyuncuyum, ne kadar profesyonel olursam olayım, teknik direktörün egosuz benimle jog atması, koşu yapması, idmanı yapma gayreti. Çünkü o an ben onunla özel bir şeyimi de artık paylaşabilir hale gelirim gibi gibi. Hani açılabilme e, avantajı. Çünkü psikolojik sorunları da oluyor oyuncuların birçok nedenden. Bekardır, sevgilisinden ayrılmıştır, evlidir, ev, yuvasında bir huzursuzluğu vardır gibi gibi. Çünkü bir sene boyunca sabah akşam berabersin. Erol Bulut'un bu yaklaşımı da çok değerli ve önemli bence.
Onunla ilgili hoca bir şey anlattı. Çok da medyaya yansımadı. Dedi ki ben dedi haftanın beş günü oyuncularımla toplantı yaparım. Ekibimle de ayrı toplantı yaparım. Ve bu toplantılarda dedi onları dinlerim dedi. Onları da dinlerim. Yani biliyorsun futbolcular sıkılır. Senin birçok futbolcu arkadaşın olmuştur.
Tabii canım sana.
Toplantı falan sevmezler.
Hiç nefret eder, dalga geçer bir de.
Nefret, dalga geçerler.
Kaş göz yapar, surat yapar yani.
Evet. Buradaki toplantılarda tam tersi bir demokratik bir ortam oluşturmuş Erol Hoca. Futbolcular konuşuyor, fikirlerini söylüyor. Biz bence böyle oynamalıyız diyor.
Ne kadar mühim bir şey aslında.
Yani değiş, verim alıyor.
Verim alırsın.
Yani onları da işin içine katıyor. Yani bunu bir meslek olarak yapmalarını sağlıyor.
Süper.
Şimdi Türkiye'de Hakan abi futbolcuların en büyük sorunu meslek olarak yapmıyorlar. Sen mesela bir mesleğin var. Televizyoncusun, aynı zamanda oyunculuk yaptın. Sen bunu iş olarak görüyorsun değil mi? Meslek olarak görüyorsun.
Tabii ki ya, sen ne diyorsun?
Türkiye'de futbolcular sanki böyle futbolu şey gibi, hobi gibi yapıyorlar. Mesela Alper Potuk mesela.
Bir de şey, bir külfet gibi değil mi yani bir taraftan da?
Antrenmanı sevmezler.
Ama o böyle bir şey olur mu ya?
Şimdi Alper Potuk mesela kebapçısı vardı, inşaat şirketi vardı, sürekli Romanya'ya gidiyor. Senin ne işin var? Sen mesleğin bir tane.
Müthiş yanlış.
Bir tane. Bunu yapmak zorundasın sen.
Müthiş ve her şeyini de, bütün gelirlerini de, bütün yaşam kaliteni de o işi iyi yaptığın için ona borçlusun. Onun kötü yaptığın an kendine ihanet ediyorsun zaten.
Kesinlikle öyle. İşte sadece kendine ihanet etmiyorsun abi. Kulübüne de ihanet ediyorsun.
Tabii doğru.
Çünkü yani şimdi çocukların aldığı paralar ya bizim dilimize çok kolay geliyor ama şimdi iki milyon euro.
Profesyonellik anlayışına da doğru.
Şimdi bana iki milyon euro verseler ben yani ben bir daha çalışmam.
on sekiz trilyon.
Niye çalışırım derim yani.
Düşün. Tabii birçok insan böyle düşünüyor zaten.
Yani yılda iki milyon euro alan alıyorlar.
Tabii.
Bazısı beğenmiyor iki milyon euroyu.
Evet.
Ama karşında ya antrenmana çıkacak, şu yaş buram ağrıyor. Şu yapıyor, şuram ağrıyor. Ay ekstra çalışmıyor. Sahaya çıkıyor bitik.
Çok iyi. Şimdi Cristiano Ronaldo diye bir oyuncu var. otuz sekiz otuz dokuz yaşında dünyanın en iyi hava topuna çıkan santraforu.
Evet. Evet.
Taça çıkan topa kafasını sokuyor. otuz dokuz yaşında, otuz sekiz yaşında İtalya'da gol kralı olmuş adam. Yani insan utanır yani.
Şimdi Cristiano Ronaldo niye öyle oluyor Hakan abi? Çünkü adam çalışıyor. Mateus yirmi yedi yaşında Inter'e gidiyor. Sol ayağını kullanmaya başlıyor orada.
Tabii yirmi yedide.
yirmi yedi yaşında Inter'e gittikten sonra kullanmaya başlıyor. Kitabında okumuştum. Yani bu öyle bir şey ki ya adamlar işlerine saygılılar Hakan abi.
Tabii tabii.
Şimdi ben burada çalışırken buraya saygılı olmazsam yaptığım işe, izleyiciye saygılı olmazsam bir zaman sonra izleyici de der ki ya benim burada ne işim var? Adam kendi işine saygısı yok der.
Tabii işin de sana sahip çıkmaz.
İşim de bana sahip çıkmaz o zaman.
Aynen.
Yani o yüzden e, ben enteresan geliyor Türk futbolcuların mentalitesi. Hakikaten bana ilginç geliyor.
Hala böyle mi ama?
Böyle.
Hani atıyorum eskiden daha bilinmezlikler vardı. Kendilerini mental anlamda geliştirmedikleri için profesyonel anlayışı gelişmiyordu. Hala da mı öyle? Hani bu kadar yıl iki bin yirmi bir artık her türlü bilgiye ulaşıyorsun.
Şimdi
Dünya futbolu entegre olmuş yani dünyada bu iş nasıl yapılıyor biliyorsun. Buna rağmen hala profesyonellik anlayışı oturmadı diyor musun?
şimdi seksenlerde hatırlarsın futbolcular pavyona giderdi. Pavyondan taraftarlar döve döve çıkartırlardı.
Evet tabii. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Şimdi doksanlardan sonra tabii onlar biraz azaldı ama e, futbolcular ailelerinden bence yeteri derecede o profesyonellik şeyini almıyorlar. Aileleri çok yanlış yönlendiriyor. Diyelim Ozan Tufan. Ailesi diyor ki, atıyorum isim bu arada. Ya diyor ki senin gibi adam diyor nasıl oynatılmaz ya diyor bu takımda.
Eyvallah. Hani varsayıyoruz.
Böyle yönlendiriyorlar. Demiyorlar ki Ozan ya sen şu konuda kendini geliştir bak sol ayağın iyi değil Ozan.
Egolara var.
Ya Ozan sakın yanlış anlamasın.
Eksiği neyse yani.
Yani isim önemli değil. İsim olarak söylemiyorum. Şimdi futbolcular da alınıyor bu arada. Sosyal medyada falan bir şey yazıyorsun.
Ya o korkunç bir şey ya.
Eleştiri yazıyorsun. Hemen haber geliyor. Aman niye yazdı falan.
O üzüldü, bu alındı diye.
Evet yani o yüzden isim vermemeye çalışıyorum. Ailesi demiyor ya sen bu konuda eksiğin var demiyorlar.
Diyorlar ki e, seni nasıl oynatmaz? Eskiden hoca bana taktı muhabbeti var ya.
Eyvallah.
Hani okulda. O da onun gibi işte yani. Yani hiç kendilerinde eksiklik yok. Sadece şeyde. Şimdi Emre ile iyi bir dostluğun var abi. Görüşüyor musun?
Tabii çok oğlum gibi tabii canım. Çok severim.
Yani ne diyorsun? Emre bu işi başarır mı Hakan abi?
Ya ben e, Ahmet e, geçen sene de söyledim. Şimdi Emre'yi ilk Galatasaray'da on altı on yedi yaşında oynarkenden beri bildiğimiz bir oyuncu.
Evet. Tabii.
Futbolculuk kariyeri, yetenekleri hiç kimsenin bir şey söylemek haddi olmayan bir oyuncu. E, hatta hiç unutmuyorum o yirmi dört, yirmi üç yirmi dört yaşlarında o zaman Maradona dünyanın en bilindik oyuncusu.
Tabii.
Yerli Maradona dedikleri yeteneklere sahip bir oyuncu.
Tabii tabii.
Sonra oyun, bir sporcunun sporcu yeteneklerinin dışında e, mental olarak kendini geliştirip ifade edebilmesi de benim için çok değerli. Bu Emre nadir gördüğüm kendini doğru ifade edebilecek karakterde bir oyuncu. Bir de ayrıca karakterli bir oyuncu.
Evet.
Şimdi senin camianda böyle bir oyuncudan, böyle kariyeri olan birinden faydalanmak, faydalanma şeyi, e, imkanı şanstır. Bu büyük bir şans. Yani adama neyi anlatacaksın? Mesela bir oyuncunun psikolojik neden etkilenip etkilenmediğini Emre'den iyi kim bilebilir?
Hiç kimse bilemez.
Bir oyuncunun ekonomik anlamda paranın bozup bozmayacağı ihtimalini kim nereden bilebilir? Yani Emre kadar bilebilir. Saha içi performansını kim Emre'den daha iyi değerlendirebilir? Uluslararası piyasayı kim Emre'den daha iyi bilebilir? Ali Koç'un lafıyla e, bu kadar dil biliyor ve konuşuyor olmuş olması beni etkiledi diyor. E, genel kültürü de var.
Çok çok. Kendini çok geliştirmiş.
E şimdi sen böyle bir adamı zaten parayla bulamazsın. Bir de biz nasıl biliriz Emre'yi?
Yok.
Aşırı duygusal, gerektiği yerde elini değil gövdesini taşın altına koyan fedakarlıkta bir adam.
Koyar. Yüreklidir. Bir de çok yüreklidir.
E şimdi dolayısıyla bu veli nimet. Yani sen Emre'yi ben bu sene olarak görmüyorum. İnşallah Emre'yi kırıp incitmeyiz. Meşakkate de gelen bir çocuk. Yani tolerasyonu olur. yirmi yıl, otuz yıl Türk futboluna hizmet versin yani.
Ben vereceğini düşünüyorum. Ama bizim Fenerbahçe camiasında da insanları çok kolay yıpratıyorlar zaman içerisinde.
Tabii canım. İnsan ego, insan olduğu yerde ego oluyor.
Yani evet.
Kibir oluyor, alınganlık oluyor, dedikodu oluyor. Ben e, şeyde de söyledim. E, senden önce bizim Muratlar'ın bir programına katıldım. E, kulağımıza gelenler var, onlar var, bunlar var, bildiklerimiz var. Bir Aroğlu da var. Kısaca şunu söyledim. Ali Başkan'ı da iyi tanırım. Dostumuz yani. E, dedim ki Emre ile Ali Koç'un arasına kim giriyorsa haindir. Daha bunun ötesi var mı ya? Bundan net anlaşılabilir bir şey olabilir mi? Hep söyledim. Emre ile Ali Koç'un arasına kim giriyorsa iyi niyetli olsa bile haindir. Niye? Ali Koç kim? Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı. Emre kim? Fenerbahçe Sportif Direktörü. Aralarında halledemeyecekleri ne olabilir?
Hiçbir şey olmaz.
İkisi konuşacak. Siz karışmayın.
Medeni iki tane insan birbirlerini sence senden iyi kim bilir? Kaç yıldan beri tanıyorlardır?
Bayağı eskiden beri tanıyorlar.
E pardon, halledemeyeceklerini yok. Girmeyin kardeşim aralarına.
Şimdi bir de ben ikisini de tanırım. Şimdi Ali Bey makul bir adamdır yani. Şimdi Ali Bey şimdi oturduğunuz zaman dinlemesini çok iyi bilir, bilir.
Tabii canım, gayet makul, aklı başında.
Not alır.
Aynen öyle.
Herkese böyle ciddi aldığını gösterir.
Aynen öyle. Aynen.
Şimdi Emre'yi de çok eskiden tanırım. Yani benim de çok sevdiğim dostumdur, arkadaşımdır. Severim yani. Şimdi Emre de nasıl bir adamdır biliyor musun? Yani direkt söyler lafını.
Tabii tabii tabii.
Hiç böyle dolandırmaz Emre.
Art niyeti olmadığı için temiz ve o yüzden hiç lafını esirgemiyor, sansürlemez yani.
Temiz yürekli çünkü. Sansürlemez. Şimdi iki tane böyle dürüst insan karşı karşıya geldiği zaman beş dakikada hiçbir problem şey olmaz. Ki ben şunu da görüyorum artık. Yani e, o araya girenler kaybetti. Sen o programa çıktığından beri ben onu hissediyorum artık. Yani Emre artık kulüpte çok güçlü.
Özellikle söyledim çünkü ben ona.
Evet.
Ne oluyor? Şimdi Emre taraftarın, spor kamuoyunun, herkesin tanıdığı bir insan olduğu için doğal olarak bu görevinde de bu transfer politikasıyla çok ön plana adı çıktı. Şimdi adam, hepimizin egosu var. Bir ben dizi çekiyorum diye düşün. Bir devasa bir prodüksiyonun içerisindeyim. Fakat her gün benim fotoğrafım çıkıyor gibi düşün. Diğerleri de kompleksleniyor.
Doğal olur.
Egolar şişiyor.
Tabii.
O şunu demiyor, diyemiyor. Aman abi neden her yerde bu transferler Emre yapıyormuş gibi gözüküyor da biz yokuz diyemiyor. Bahane arayıp Emre'yi oradan değil de başka bir nedenlerden sorun çıkartan veya yanlış yapan bir adammış gibi lanse etmeye başlıyor içeride.
Hı hı.
Ya önemli değil ama ya ne bileyim abi bu da yapılır mı? Bak Hakan Ural'a gidip onu söylemiş. Ya o değil ama Ahmet Ercanlar'a gidip bunu söylemiş. O önemli falan. Fitne başlıyor içeride. Hani bu Osmanlı'nın çöküşünü böyle tarih imparatorlukların çöküşü gibi.
Bravo Hakan abi.
Ufaktan kemirmeye başlıyorlar. Başkanın sinirli bir anında yalandan gazlıyor. Öteki bilmem ne yapıyor. Buradan bir şey çakıyor falan derken Emre de aşırı duygusal.
Çok duygusal.
Burasına geliyor. Geliyor diyor ki abi diyor yani eyvallah ama ben diyor bu transferleri yapar giderim abi diyor falan filan.
Etkileniyor.
Olan kime oluyor? Emre'ye ne olacak?
Fenerbahçe.
Ali Koç'a ne olacak? Olan Fenerbahçe oluyor.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben bunu e, başka yerlerde de söyledim. Özel konuşmalarda da söyledim. Aynı şeyi ben de duydum. Emre transferi yapacak, gidecek gibi duymuştum o zaman.
Tabii canım.
E, şunu söyledim. Görüşebildiğim insanlara, dostlarıma, hani kulüp içindeki. Emre giderse Fenerbahçe bu sene unutsun diye anlatmıştım yani işin açıkçası. Neden? Çünkü Alex olayını hatırlıyorsun, nasıl bir kriz yaşandı.
Tabii canım.
Gönderiliş şekli, gidiş şekli. Sonra Ersun Yanal. Kulüp yüzde yüz haklı olsun. İlk Aziz Yıldırım döneminde.
Hı hı.
İstediği kadar haklı olsun. Gönderiliş şekli iyi olmadığı zaman sonra yıllarca onun acısını çekiyorsun.
Tabii yanlış ya. Tabii doğru bir tane.
Emre de yeni bir iş olurdu. Allah'a şükür Başkan Ali Koç çıktı bu gazetecilerin önünde. Emre'yi öyle bir onur etti ki.
O, onu da çok iyi bilen bir adam zaten.
Evet.
Ya o kültürü olan bir adam yani.
Evet. Ya öyle bir onur etti ki yani emin ol O gün bence her şey sona erdi. Emre üzerindeki o polemikler, işte kulüp içerisindeki Emre'yi göndermek isteyenler. Ben ben o gün bittiğini düşünüyorum. Çünkü lider çok önemli burada.
Ya benim benim öz oğlum olsa, öz oğlum. Ama söz konusu Fenerbahçe'nin menfaatleri ve çıkarı muvaffak olması, başarılı olması. Bir futbol takımından bahsediyoruz. İyi futbol takımının performans vermesi ve Emre Belözoğlu birisi söz konusu. Engin Can bana gelip dese ki Emre dese, oğlum sen biraz uzak dur bizden derim. Oğlumu sevmediğim anlamına gelmez. Ama sen bilerek veya bilmeyerek Fenerbahçe'ye zarar veriyorsun bu tavrında, söyleminle. Sen biraz uzak dur derim. Böyle bir abuk subuk bir şey olabilir mi ya? Hani atıyorum Yapı Kredi Bankası olur da Emre'ni orada icra kuruluna koyarsın. Ne anlar ekonomiden denilmesinin anlaşılabilir bir tarafı olabilir. Anlıyor olmuş olsa bile. Ama söz konusu futbolsa ve Emre Belözoğlu da senin elinde, yani imkanındaysa herkes haddini bilecek. Ya Emre ve futbolu konuşmak kadar abes bir şey olamaz yani.
Kesinlikle. Hakan abi kısa bir ara vereceğiz.
Tamam.
İkinci bölümde beraber olacağız. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Muhabbet çok koyulaştı çünkü bu buradan devam edeceğiz.